Yapay zeka hayatımızı kolaylaştırıyor ama bu teknoloji doğaya nasıl etkiler bırakıyor? Yapay zeka sistemleri her geçen gün daha fazla enerji harcıyor. Ama aslında en çok eleştirilen konulardan biri su. Evet, doğru duydunuz. Yapay zeka sistemlerinin eğitim süreçlerinde ciddi miktarda su tüketimi gerçekleşiyor. Bir yapay zeka modelinin eğitilmesi yüksek enerji gereksinimiyle birlikte soğutma sistemleri için de büyük miktarda su kullanıyor. Bu da su kaynakları üzerindeki baskıyı artırıyor. Özellikle büyük veri merkezlerinde bu teknolojilerin çalışabilmesi için gerekli soğutma işlemleri nehirlerden ve göletlerden çekilen su ile sağlanıyor. Bu suyun miktarı bazı durumlarda yerel ekosistemler üzerinde olumsuz etkiler yaratabiliyor. Ayrıca yapay zeka enerji verimliliğini artırma konusunda ortaya çıksa da gerçekte enerji tüketimi ve su kullanımı yüksek olan bu sistemler sürdürülebilirlik açısından sorgulanabilir bir denge oluşturuyor. Peki çözüm ne? Teknolojiyi daha verimli kullanmak, su ve enerji kaynaklarını daha dikkatli yönetmek. Yapay zeka çevreyi iyileştirme potansiyeline sahip olsa da ekolojik etkilerini azaltmak için daha sürdürülebilir çözümler geliştirilmeli.